Cümleten herkese Konya Bozkurt Sorkun köyünden selamünaleyküm. Ben Hüseyin Dikkidaş, Köyde Benim Hikayem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Allah'ıma bir şükür. Bugün neredeyiz? Bugün Sızla Yediğindeyiz arkadaşlar. İzleyen köylülerim bilir zaten orayı. Siz bilmezsiniz. Geven yedirmeye geldik. Bugün de dedik davarımıza geven yedirelim dedik. Yavaşça şöyle karınlarını doyurduk. Yatıyorlar arkamda. Yata dursunlar. Ben de çayımı koyayım dedim. Babam da ileride yatırmaya çalışıyor yine bir yandan. Ben de çayımı koyacağım. Yavaş yavaş. Burada bir de kızım Altın var. Altını da göstereyim sizlere. Av köpeğim. Şöyle bakın. Burada maşallah kızıma. Kızım. Altın. Burada kardeşimin arkadaşlar hem davar merakı var hem tavşan merakı var. Benimle dağa geliyor. Davarın başında geziyor. Hem tavşanını kovalıyor, çıkarıyor. Hem dağları geziyor. Millete baksak milletin köpeği evde bağlı. Çıkarsa bir kışın çıkıyor ava. Öyle diyeyim. Bizim köpeğimiz ama av köpeğimiz her gün dağlarda. Değil mi kızım? Altın. Adını da bilir arkadaşlar. Kardeşim iyi alıştırdı maşallah. İyi tavşan çıkarıyor dağlarda. Öyle diyeyim sizlere. Maşallah var yani. İkinin de arkadaşlar aşağı ineceğiz. Aşağıda size köyümü göstereceğim. Yani köyümü göstereceğim derken tamamını gösteremem arkadaşlar. Yani olduğu kadar bizim mahalleyi göstersem gene yeter. Herkese. Değil mi kızım? Altınım. Altın. Altın. Bakın ne kuyruk sallıyor. Adını biliyor. Köyümü göstereceğim arkadaşlar dediğim gibi. İkinden aşağı indiğimizde bayağı bir yüksekteyiz. Ben arka kameramı açayım. Etrafı birazdan sizlere göstereyim. Bir yandan da çayımı koyayım. Davarım da arkada yatıyor. Tamam, arka tarafını da toplasın gelsin. Çayımı da koyacağım ben de. Ondan sonra devam edeceğiz. Yavaştan arka kamerama geçeyim. Sarınca oluklarındayız arkadaşlar. Bakın şöyle oluklara. Aşağıdaki kurumuş. Oraya su gitmiyor. Büyük ihtimal kaçırıyor. Öyle biz de ağır ağır çıkıp gidiyoruz. Yavaş yavaş köyün karşısına geçeceğiz. Köyümü bir göstereyim, mahallemizi bir göstereyim ya.
Arkadaşlar karşıdakiler de Aşağı Sorkun, Çarşamba mahalleleri. Şurada hemen ileride az aşağımızda Kızılçal mahallesi var sağda. Öteye gittikçe toplar. Öyle mahalleleri var köyümüzün. En çok bugün de bizim mahalleyi çektim. Şurada karşıda hemen. Görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum da. Şurada şu boğazda hemen şurada evler. Görüntü bozuluyor ama yaklaştırınca yapacak bir şey yok. Öyle. Biz de davarımızı burada otlatıyoruz. Ya. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Gel çık taşın üstüne bakayım. Bak arkadaşlar yeni köpeğim de burada. Gel. Gel lan. Gel bakayım. Maşallah bana da alıştı, yanıma kadar geliyor. Gel. Gel de bir seveyim. Gel. Ya. Ama biraz korkak ama benden çekiniyor. Beni sevdirtiyor arkadaşlar. Mahallemiz karşıda arkadaşlar. Böyle göstereyim sizlere. Videomu devamlı izlerseniz arkadaşlar zaten köyümü görürsünüz. Videoların içinde göstermeye, yer vermeye çalışıyorum. Karşıda mahallem. Tabi köyümüzün altı yedi tane mahallesi var bundan ayrı. Böyle parça parça. Nasıl arkadaşlar yamada bakın. Öyle azıcık yaklaştırayım. Hep yamada. Maşallah davarım da aşağıda yayılıyor. Ben de yukarı kolundayım. Arkasını destekleyip geliyorum arkadaşlar. Hem arkasını hem yukarısını bakaraktan geliyorum. İnşallah mahallemizi de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar yapraklar yavaştan geçip gidiyor gayrı. Dünkü soğuktan, geçen günkü soğuktan dolayı ayaz oldu geçen gün bilen. Dün yani. O yüzden yaprak maprak kalmadı. Bakın dökülüyor. Böyle etrafı göstereyim. Köy, köyümün mahallesi de karşıda arkadaşlar. İtalı mahallesi. Yamada böyle çok güzel bir yer. İki dağın ortasında da bahçeleri var arkadaşlar mahallemizin.
Ondan sonra işte yaz geldi mi ekiyorlar. Sonbahara yakın sökerler, patates ekerler, fasulye ekerler. Ondan sonra sonbaharda sökerler arkadaşlar. Köyümüz geçimini hayvancılık, bahçe işleriyle tamamlıyor mahallemizdeki insanlar. Evet arkadaşlar, yanımda Altın var kızım. Vay benim kızım vay. Bakın bir de zili var bunun. Ne güzel. Vay benim güzel kızım vay. Arkadaşlar bugünlük de böyle oldu. Videomu izleyen arkadaşlar kanalıma abone olursa sevinirim. Sizden ricam bu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden Allah'ıma emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.